Küçük bir Roma şehri, sabah güneşi Akdeniz'in mavi sularını altın gibi parlatıyor. Sokaklarda tüccarlar bağırıyor, çocuklar koşuşturuyor, fırınlardan taze ekmek kokusu geliyor. Kimse bilmiyor. O gün tarihin en ölümcül günlerinden biri olacak. Ve bu şehir sadece birkaç saat içinde zamanın içinden silinip yok olacak. Pompei. Pompei sıradan bir şehir değildi. Roma İmparatorluğu'nun zenginleri yazlarını burada geçirirdi. Şarap bağları, hamamlar, tiyatrolar, villalar, her şey fazlasıyla lüks, fazlasıyla gösterişliydi. Bu şehir lüks ve günahın başkentiydi. Duvar resimlerinde çıplak tanrılar dans eder, mozaiklerde servetle övünülürdü. Her köşe başında bir tapınak vardı. Venüs'e, Bakus'a, hatta erotizmin tanrılarına bile adanmış. Pompei. Kimse fark etmedi ki o dağ yavaş yavaş ısınıyor, öfkesini biriktiriyordu. Roma İmparatorluğu'nun diğer şehirlerinde filozoflar bazen Vezüv'ün yazılarında uyuyan ejderha diye anardı. Ama Pompei halkı gülüp geçerdi ta ki sabah gökyüzü kararıncaya kadar. Güneş hala tepede parlıyordu ki yer sarsılmaya başladı. Önce hafif bir uğultu, sonra gökyüzüne fırlayan devasa bir kül bulutu. Dağın zirvesi bir anda patladı. Binlerce ton kül, taş ve lav gökyüzüne fırladı. Dakikalar içinde şehir karanlığa gömüldü. Halk sokaklara fırladı. Kimisi Allah'a dua ediyor, kimisi kaçmaya çalışıyordu ama rüzgar Vezüv'ün öfkesini doğrudan şehrin üstüne taşıdı. Bir saat içinde gökten taşlar yağmaya başladı. Evler çöktü, tapınaklar yıkıldı ve lavlar Pompei'nin kuzey kapısına ulaştığında artık kaçış yoktu. Bir anda her şey sustu. Çünkü kül şehri tamamen yutmuştu. Günler geçti, kül tabakası metrelerce kalınlığa ulaşmıştı. Ama o küllerin altında bir mucize gerçekleşti. Pompei halkı ölürken bile yaşamaya devam etti. Vücutları lavla değil külle kaplandığı için şekilleri olduğu gibi korunmuştu. Bir anne çocuğunu sararken, bir adam dua ederken, bir köpek zincirini koparmaya çalışırken hepsi taş kesilmişti. Binlerce yıl sonra arkeologlar kazı yaptığında zamanın gerçekten donduğunu gördüler. Pompei ölümü bile estetik hale getiren tek şehir olmuştu. Roma bu olayı doğanın kazası olarak kayıtlara geçti. Ama bazı tarihçiler İmparator Titus'un bunu Allah'ın uyarısı olarak yorumladığını yazar. İnsanın kibri doğanın sabrıyla yarışamaz. Vezüv hala yaşıyor, ara sıra duman çıkarıyor, sanki hala izliyor gibi. Belki de Allah bir kez affetti ama bir daha affetmeyecek. Ve belki de bu yüzden Pompei ölmedi, sadece sessizleşti. Bir şehir külle kaplandı ama o küllerin içinde insanlık kendi yansımasını buldu. Ben Yasin Ensari. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.